Oldu. O da neden olduğunu pek algılayamadım. E, basen kısmı çok pot duruyordu. O da ona kötü yakıştı. Elbisemde sadece basen kısmında sonradan potluklar çıktı. Denediğimde yok zaten hemen ve şimdi onun ben de olduğunu farkındayım zaten.
Düzledin mi yaprağını? İç koy bakalım.
Sadece basen arka kısmında o sorunu yaşadım.
Evet. Ayakkabıyla çanta güzel uyumlu taşlı. Yaka kısmı da taşlı. Onlar da bütünleşti.
Ayakkabısıyla çantası güzeldi. Sadece e, çantayı bileğine taktığı taşlı eline aldığı için orada bir yoğunluk gözüküyordu. Evet, ayakkabım ve çantam inanılmaz derecede uyumlu oldu. O da nasıl, e, nasıl oldu? Bir anda üç saniyede o çantayı gördüm. Zaten benim bir şey beğenmek, beğenmede görmem yetiyor.
Peki ya siz Tuğçe Hanım?
Elbisenin rengini açıkçası ben senden bunu beklemiyordum. Senden çok daha canlı bir renk bekliyordum. E çünkü senin esmer, e, canlı bir renk çok yakışacaktı sana eminim. Ya ben şık bir kokteylde öyle bir kadını çok şık diye affedemem. E, boynundaki şey biraz kızartmış oraları.
Fazla sıktım o yüzden.
<laughs> Evet, bir kızar ama güzel.
Fazla sıkmışım giyerken o yüzden. Ama acı vermiyor şu anda. Benim zaten tenim çok nazik. Herhangi bir şey değdiği anda bir kızarıklık oluyor.
Hı hı. E, o büyük taşlar kıyafeti basitleştirmişti, bir hayli basitleştirmişti. Ayrıca boynunu da çok sıkmıştı zaten. Keşke küçük e, taş küpeler takmış olsaydım. Çünkü böyle tamamen bir Swarovski.